Neredeyse ben onun kuyruğundan tuttum. Size bir şey göstereceğim. Korkuyorum ha. Yeşil ağacın içinde. Bukalemun. Yemyeşil renkte bukalemun var. Korktum ya. Kuyruğunu tuttum demin fark etmeden. O adaçayı dediklerim adaçayı değilmiş ya. Ben öyle zannettim ama. Git oradan. Gitmiyor da ya. Orada daldı ha. Üf, beni görmesin ya. Ay, bu kadar yeter. Korktum ben.